Abi depo...
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abicim bu baksana buna.
Zaten hayran hayran bakıyorum.
Abi zeytin bu.
Heh. Şimdi Gülesin Hanım dedi ya Şevket Bey, bugün bende biraz eksiklik var, dopinge ihtiyacım var dediği için ona ben de zaten gıda takviyesi getirdim, besin takviyesi ki doping alsın.
Buyursunlar. Var var. Ne getirdim buna sana? Bu hap ya.
Bu tablet.
Tablet mi oluyor?
Tablet doping vereceğiz Şevket Bey'e.
Ama hepsini yutmasın kutunun.
<laughs> Yok bir şey olmaz. Cebe zarar, keseye zarar. Hiçbir zarar yok. Yan etkisi falan yok. Yan etki falan.
Peki o zaman.
Bitkisel.
Mutfak tarım. Mutfak tarım.
Anlatacağız.
Evet anlatalım.
Evet Şevket Bey.
Hadi balım.
Evet.
Nasılsınız öncelikle?
İyiyim, Allah razı olsun.
Sizi başka bir yerde seyrettik bir kanalda ama buradaki gibi oynamıyordunuz orada.
Abi buradaki
Daha kötü mü oynuyordu yoksa?
On, daha durgundu, durgun.
abi buradaki seyirci bana ait.
Burada çok hareketli.
Oradaki yabancı.
Heh, aynen öyle. O seyircinin yanında coşuyor.
Değerli seyirciler, evet.
Yani ondan o. <laughs> Onlar oldu.
Değerli seyirciler, hayat harekettir. Hareketsizlik de ölümdür diyoruz. Bu çok önemli bir ve güzel bir söz. Hani sadece dans etmek, oynamak anlamında değil ama hareket çok geniş kapsamlı. Her zaman faal olmalıyız. Hani işleyen demir, ha, işleyen demir ışıldar misali Şevket Bey de bunun en güzel örneği.
Nerede hareket orada bereket.
Abi zaten bir şey de şuna başlamadan bir şey daha söyleyeyim.
Heh, buyurun.
E, vaktimiz geçiyor ama hayatta e, üç tane dört tane doğan vardır. E, bir normal doğanlar, bir sezaryenle doğanlar, bir de Şevket Doğan var. Ha, başka bir şey yok.
Evet.
Yani.
<laughs> Güzel oldu. Evet efendim, herkese şu anda bu programı seyreden herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Allah.
<laughs>
Kardeş onun yanına gel sen şuraya dur yanına onun. <laughs>
Efendim ben de Erdem Gençtürk. Bayağı güzel bir seyirci var. Sanıyorum ki buradaki çokluk ekran karşısında binlerce, milyonlarca insan şu anda keyifle bu programı seyrediyor.
Daha çok, daha çok. Ondan eminiz. Allah'a çok şükür.
Şimdi değerli seyirciler bakın lütfen bizi çok iyi dinleyin. Bugün kanalımızda yeni yeni tanıtmaya başladığımız, anlatmaya başladığımız bir üründen bahsedeceğiz. Özellikle kolesterol hastaları, tansiyon hastaları, şeker hastaları, kalp rahatsızlığı çekenler, damar tıkanıklığı olanlar bizleri can kulağıyla dinlesinler. Şimdi değerli seyirciler, Profesör Doktor Oktay Mutaf'ın bir ürünü. Geçtiğimiz günlerde bizi kırmadı. Ta uçakla uzaklardan geldi. Birkaç programımıza bizim hatırımız için konuk oldu ve bu ürününü anlattı. Bu ürün gerçekten bitkisel bir ürün ama çok faydalı sağlık açısından. Gelip burada birkaç programa katılıp anlattığı için Profesör Doktor Oktay Mutaf Beyefendi'ye bir kere daha teşekkür etmek istiyoruz burada. Kendisi şu anda yok ama biz onun ürününü sanki oymuşçasına elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışacağız.
Anlatmıyor.
Şimdi değerli seyirciler, ülkemizde pek çok kalp hastası, damar tıkanıklığı sorunu yaşayanlar, kolesterol rahatsızlığı yaşayanlar, kolesterol biliyorsunuz yükseldiği zaman çok tehlikeli, hücre zarına zarar veriyor ve bu zarar deformasyon sonucunda kanserleşmeye kadar giden süreç olabiliyor. Bir kolesterol bakın, bir kolesterol buna sebep olabiliyor.
Allah korusun.
Değerli seyirciler, şimdi ürünümüz zeytin yaprağı özütü. Zeytin yaprağı ekstraktı da diyebiliriz diğer bir deyişle. Şimdi bakın, zeytin ağacı dünyada iki bin yıl gibi çok uzun süre yaşayan bir bitkidir. Bakın iki bin yıl.
Dünyada iki bin yıl gibi çok uzun süre yaşayan zeytin ağacı neden acaba bu şekilde uzun yaşar? Onun sebebini söyleyelim.
Evet.
Onu zararlı organizmalara karşı koruyan polifenolik antioksidan bir madde olan oleropein içermesine borçludur. Bunun altını çize çize söylüyoruz. Oleropein, zeytin ağacının dünyada iki bin yıl gibi uzun süre yaşamasını sağlar. Bakın bu üründe de oleropein var. Şimdi oleropein zeytin ağacının her yerinde vardır.
Abi, abi oraya peyin, peyin ne demek ya?
Özellikle de yaprağında. Oleropein çok e, faydalı bir aslında bir özüt işte. Bunun özütü zaten oleropein.
Ya Türkçesi var mı bunun Türkçesi?
Şimdi oleropeinin Türkçesini şöyle açıklayabiliriz. Kanserden tutun da, damar tıkanıklığından tutun da, şeker hastalığından tutun da, tansiyondan tutun, bütün vücudun içinde yaşayan, bize zarar veren mikroplardan tutun da ki serbest radikaller diyoruz, onu da anlatacağız.
Ya oraya peyin bu mu?
Evet, bunların hepsini iyileştiren, bizi erince kavuşturan, sağlığa kavuşturmamızı, kavuşmamızı sağlayan bir maddedir. Zeytin yaprağında da bolca bulunur.
Tamam ha. Ya niye sordum biliyor musun?
Ha, zeytin
Benim
E bolca bulunur.
yaprağında bulunuyor.
köyümde, benim köyümde oraya peyin falan bile anlamazlar.
Siz de evet bundan sonra
Yani zeytinyağlı yaprağı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman hesabı.
evet. Şimdi artık oradakiler de bunu tanıyacaklar. Zeytin yaprağı zaten yenmediği için değerli seyirciler bakın. Amerika yıllar öncesinden aslında bunu keşfetmişti. Bizim Profesör Doktor Oktay Mutaf Beyefendi dedi ki, madem dedi Amerika'da bu yıllarca var. Bu arada siz gülüyorsunuz ama ben anlatayım.
Yok o değil.
<laughs> Sizin köyde yok.
Ya bu adam bu böyle işte, ben ne diyeyim kardeşim?
Olsun, böyle böyle güzel oluyor.
Onlar bana gülüyor ha. Abi
Baksana şunun haline.
Böyle.
sen devam et, onlar bana gülüyor.
Ben, siz gülün, ben anlatmaya devam edeceğim.
Vallahi.
Değerli seyirciler, Amerika'da bu yıllarca olan bir şeydi.
Hayır abi.
Yeni olan bir şey değil. Fakat Oktay Bey dedi ki, neden bizim ülkemizde yok? Çünkü zeytin yaprağının faydasını elin ülkesi görmüş.
Olmasın değil mi?
O yapraktan çok, onunla ilgili bu ürünü yapmışlar, halka sunmuşlar.
Bizde de zeytin yaprağı çok, zeytin çok. Değil mi?
Herkes faydalanıyor. Biz neden bundan eksik kalalım demiş. Ve işte bu oleropein maddesi zeytin ağacının en çok yaprağında olduğu için zeytin yaprağı özütü diyoruz buna. Bakın değerli seyirciler, sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayan herhangi bir sayı vermiyoruz.
He.
Yeni bir ürün olduğu için elimizde şu anda bolca var. Tansiyon hastaları, kalp rahatsızlığı çekenler, damar tıkanıklığı problemi olanlar, diyabet hastaları, herkes güvenle kullanabilirler ki bu rahatsızlıklarından temelli kurtulmaları açısından hiçbir yan etkisi yoktur. yüzde yüz bitkisel bir üründür ve sadece ve sadece yetmiş dokuz T L'ye K D V'si, Ö T V'si, kargo, kurye her şey yetmiş dokuz T L'ye kapılarında olacak.
Abi açabilir miyim?
Açın, açın, hiç önemli değil. Buyurun, size feda olsun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen bunların aslında hiç reklamını yapmana gerek yok. Neden de?
Neden?
Çünkü bütün ürünler Şevket Doğan ve Gülesin e, Show'da zaten reklam yapmana gerek yok. Çünkü tonlarca satılıyor. Çünkü niye? Şevket Doğan'ın nasıl bir adam olduğunu seyirci söylesin. Nasıl bir adam? Yok yok. Yok yok yok.
Alkışsız söyleyin, alkışsız.
Yok. Lakabıyla lakabıyla.
Ha. <laughs>
Bir daha alayım, bir daha alayım.
Soba borusu gibi doğru bir adam.
Şimdi soba borusu gibi doğru bir adamsınız ya.
O yüzden ne?
Sizi seyretmek bile bir doping. Sizi seyretmek bile bir doping.
Açamıyorum ki abi ya.
Ha, bir de açabilse.
Ee, onu da artık açın. Değerli seyirciler.
Ya.
Açamadım. Açığı yok mu bunun?
Ürünümüz, aç, siz açmaya uğraşın, ben anlatacağım. Şimdi değerli seyirciler, insan vücudunda on milyar, on milyar hücre vardır. Ve bu on milyar hücrenin de on katı kadar da mikrop vardır.
Değil mi? Tabii ki.
Evet, vücudumuza zarar verir. İşte bakın bu ürün vücudumuzdaki o bizim bize faydası olmayan, zarar veren mikropları da öldürme özelliğine sahip bir üründür.
Hmm.
Ve şimdi antioksidan bir üründür. Antioksidanı da soracaksınız.
Evet, onu da soracak biliyorum, sorar.
Oldukça bol, bolca, bolca antioksidan bulunan bir üründür. Antioksidan, değerli seyirciler, kötü hava şartları, alkol, sigara ve benzeri.
Bu susuz içiyorum abi, susuz.
İçin siz susuz da içebilirsiniz.
Vallahi mi?
Size zaten vücutta bolca, bolca su olduğu için.
Al abi, su da vereyim sana.
Evet, kötü hava şartları, sigara, alkol ve benzeri gibi.
Hah.
Hatta aldığımız nefes, bakın yaşamak için nefes alıyoruz. Fakat nefes bile vücudumuzda oksidasyona uğradığı için <laughs> olmaz olmaz.
Adama bir şey oldu.
Nefes aldığımız nefes bile vücudumuzda oksidasyona sebep olduğu için değerli seyirciler, benim sesim gidiyor.
Abi bende hareket başladı abi.
Hareket başladı. Çok güzel <laughs> etkisini gördünüz.
Hareket başladı.
Evet değerli seyirciler, aldığımız nefes bile vücudumuzda oksidasyona sebep olduğu için kanserleşmeye kadar bizi götürebilecek serbest radikaller dediğimiz bu kötü şartları vücudumuzda oluşturuyor. İşte antioksidan olan bu üründe serbest radikal dediğimiz, yani kötü çevre şartları, alkol, sigara, aldığımız nefesin oksidasyona uğrayıp verdiği kimyasal reaksiyonla vücudumuza verdiği bu zararları bu ürün bütün bu antioksidan özelliğiyle vücudumuzdan kovuyor.
Yok ediyor. Ne güzel.
Yani serbest radikal dediğimiz, işte anlattım, açıklamasını yaptım. Bizi kanserleşmeye kadar götürecek bir sürecin başlangıcı olan bu rahatsızlıkları vücudumuzdan gönderme özelliğine sahip olması bakımından, yani antioksidan olmasından dolayı bizim insanoğlunun kullanmasının mutlaka elzem olduğu bir üründür bu. O bakımdan yapılan klinik çalışmalarda, laboratuvar çalışmalarında kolesterol seviyesini düşürdüğü görülmüştür. Bakın kolesterol seviyesi eğer düşmezse insan vücudunda damar tıkanıklığından yola çıkarak kalp damar rahatsızlığına bizi götürecek bir süreç başlar. Kolesterolü düşürür. Tansiyon hastasıysak tansiyonumuzu düşürür. Damar tıkanıklığı problemimiz varsa damar tıkanıklığını ortadan kaldır, kaldırır. Kalp yetmezliği, damar tıkanıklığı, kalp rahatsızlığı hastalığınız varsa bu ürün bunları durdurduğu için ayrıca serbest radikal dediğimiz, az önce altını çize çize söylüyorum, kanserleşmeye kadar götürecek ve bizi pek çok başka hastalıklarla baş başa bırakabilecek bu tip rahatsızlıkları vücudumuzdan uzaklaştırdığı için çok önemli ve herkesin kullanması gereken, ha ben sağlıklıyım, benim bunlarla işim olmaz diye kimsenin söylememesi, sağlıklı insanların bile yarın öbür gün bu tip rahatsızlıklarla karşı karşıya kalmaması için kullanması gereken bir üründür. Bakın değerli seyirciler, elimde tutuyorum. Zeytin özütü, zeytin yaprağı özütü. İçinde A, C, D, E ve K vitaminleri de bolca bulunmaktadır bu üründe. Çok önemli. A, C, D, E ve K vitaminleri. beş vitamin var, bolca da bulunuyor bu üründe.
Abi bunun yan etkisi var mı?
Onu da söyleyelim. Şimdi değerli seyirciler, ürünümüz yüzde yüz bitkisel bir ürün olduğu için asla yan etkisi yoktur.
Bakışa bak, bakışa bak.
Bakın günde, günde
Abi o zaman yan etkisi yok da abi ben niye kafayı buldum abi?
o siz, siz çok hareketlisiniz ya, ondandır o. Biraz sonra sizi tutamayacak kimse, her <laughs> başlayacaksınız oynamaya burada.
Yani
Değerli seyirciler, ürünümüzü günde üç tane yemeklerle beraber, bu çok önemli. Yani aç karnına değil, yemek yerken yemeklerle beraber günde üç tane kullanmalarında sevgili seyircilerimizin fayda var. Günde üç tane kullandığınız takdirde kişinin metabolizması farklı olduğu için günden güne farklılık gösterebilir. Bir hafta, iki hafta içinde etkisini gösteren, aynı zamanda bakın değerli seyirciler, kullandığınız takdirde yaşlanmayı geciktirici özelliği olduğu için hepimizin genç de görünmesini sağlayacak bir üründür. Evet, özet olarak şunu
Şevket abi duydun mu?
anladım.
söyleyebiliriz. Dışarıdan kötü çevre
Şimdi zaten genç.
Anladım.
şartlarından vücudumuza giren mikropları öldürme özelliği, yani antioksidan özelliğinden dolayı, damar açıcı özelliğinden dolayı, kalp yetmezliği, kalp rahatsızlığı sorununu ortadan kaldırma özelliğinden dolayı zeytin yaprağı özütü olan ve yirmi birinci yüzyılda bakın kanser, Amerika Kanser Araştırma Enstitüsü tarafından yirmi birinci yüzyılın en önemli antioksidan bitkisidir belgesini alan bu ürünü herkesin kullanmasını öneriyoruz. Damar tıkanıklığını, tansiyon hastalığını, bakın şekeri dengeleme özelliği de var. Şeker dengeleme özelliği, kolesterol seviyesini düşürdüğü, düşürdüğünden dolayı hücre yapısına zarar vermesini engellediği için vücudumuzda bizi kanserleşmeye kadar götürecek süreci durdurması açısından ayrıca bizi genç gösterme, yaşlılığı geciktirici, vücudumuzdaki zararlı mikroorganizmaları da öldürme özelliğinden dolayı herkesin güvenle kullanması gereken bir ürün. Bakın ben aslında çenem düştüğü zaman daha çok anlatabilirim.
Kaç kuruş abi bu?
Ama bana bitti işareti yapıyorlar.
Kaç kuruş abi bu?
Fazla vaktimizi aşmak istemiyorum.
Kaç kuruş abi, kaç kuruş?
yetmiş dokuz T L değerli seyirciler, yetmiş dokuz T L içinde A, C, D, E ve K vitaminleri de bolca bulunan bu ürünü
Yani o yetmiş dokuz lira. Yani bir, bir, tre, bir, bir tren dolusu, dolusu parayı doktorlara vereceğinize e, efendim yetmiş dokuz lira verin, hayatınızı kurtarın, Şevket Doğan gibi kıvırın.
aynen bu şekilde Şevket Doğan gibi sağlıklı, mutlu olmak, daha geç yaşlanmak için
Olay bu. Bak inanın bir tane içtim var ya, bir tane içtim yemin alerjik, alerjik ne, ne e, e, enerji geldi bana.
Ya içip durma da bu sefer.
değerli seyirciler, ben hemen toparlayıp şunu söylemek istiyorum. Altını çiziyorum. Daha çok halkımızın anlayacağı dilde konuşmaya çaba sarf ediyorum. Kalp rahatsızlığınız varsa buyurun sizin olsun.
Ha bunu çalayım.
Kalp rahatsızlığınız varsa, damar tıkanıklığı probleminiz varsa, şeker hastasıysanız, kolesterol seviyelerinizde yükselme varsa, genç kalmak istiyorsanız, vücudunuzdaki mikrop, mikropları vücudunuzdan kovmak istiyorsanız, sağlıklı, daha güzel bir hayat yaşamak istiyorsanız sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksanı arayarak bu ürüne sadece ve sadece kargo, K D V, Ö T V her şey içinde yetmiş dokuz T L'ye sahip olmak için daha ne duruyorsunuz diyorum. Herhalde değil mi? Süremizi tabii doldurduk.
Bu kadarcık para.
Anlatırız ama bu kadarlık yeter. Daha sonraki tanıtımlarımızda tekrar anlatmaya devam edeceğiz. Çünkü kaptırdık mı da gidiyoruz. Hepimiz için çok değerli, önemli bir ürün. Herkese, şu anda bizi seyreden kaç milyon insan varsa herkesin kullanması gereken yediden yetmişe hiçbir yan etkisi olmayan bir üründür. Çok kullanırsanız bir yarar sağlamaz, keseye zarar verir. Onu da hemen belirtiyoruz. Günde üç tane yemeklerle birlikte kullanmak Yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bizleri seyreden herkese Şevket Bey teşekkür edelim mi?
Çok teşekkür ediyoruz abicim. Çok mersi.
Edelim. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
yetmiş dokuz lira kârdayım.
<laughs> Evet.
Adam koydu cebine bile.
Hadi bir tane daha alın. Bir tane daha alın.
Vallahi mi dedim?
Vay vay.
Al, alın. Bir tane daha alın.
Ne diyorsun abi?
Bir tane daha alın. Bu arada efendim ben çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar. Bir tane daha alın.
Görüşmek üzere diyoruz.
Bir tane daha alın. Bir tane daha alın. Hadi zaten. <laughs>